Midyeci Özgür'de çılgın yarışmalara son gaz devam ediyoruz. Bugünkü yarışmacımız tam tamına üç kişi gelmişler. Arkadaşları bir tanıyalım.
Çınar abi.
Çınar hoş geldin. Emir hoş geldin.
Erdem.
Erdem hoş geldin. Evet arkadaşlar, iki dakika içinde bir duble dürüm bitirirseniz Midyeci Özgür'den bin T L para ödülü kazanacaksınız. Özgür abi süreyi başlatabilir misin? üç, iki, bir, başla.
Evet, başlayalım.
Süremiz başladı arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımız nasıl performans sergileyecek, hep beraber göreceğiz.
Güldürme, gülüyorlar.
Gülmeyin arkadaşlar.
Güldürmeyin siz.
otuz saniye oldu arkadaşlar. Yarışmanıza odaklanın arkadaşlar. Gülmeyin. Kendi aranızda da yarışın. Bakalım en çok kim yiyecek. Hadi. Şu an tam bir dakika oldu arkadaşlar. İkinci dakikanın sonunda bakalım en çok hangi yarışmamız, yarışmacımız dürümünü bitirmiş olacak. Bir dakika on beş saniye oldu arkadaşlar. Oo, en baştaki yarışmacımız Fenerbahçeli olan iyi gidiyor. Gülme gülme, devam et. Bir buçuk dakika oldu arkadaşlar.
Gülme, gülmezseniz yapamazsınız.
Ya niye gülüyorsunuz ki?
İyi oldum arkadaşlar.
Bir dakika kırk iki saniye, kırk üç. Son on beş saniye girdik arkadaşlar. Son on saniye. Bakalım en çok hangisi yemiş olacak. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Cesaretine dolayı teşekkür ederiz. Gösterin müdürümlerinizi bakayım ekrana. Gösterin, kaldır kaldır kaldır. Sen de kaldır.
O kadar yersin.
Hemen hemen aynı yemişler arkadaşlar. Cesaretine dolayı teşekkür ederiz.